Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Bir sürü kutu biriktirdim. Onları yapacağız. Şimdi başlıyoruz. İlk önce bir tane büyük kutumuz var. Bugün mega kutu açamayacağım çünkü mega kutu alamadım. yetmiş dokuz tane şey çıktı. Altın çıktı. Nita güç puanı çıktı. Jessie'ye güç puanı çıktı arkadaşlar. Ay, yetmiş dokuzmuş altın, pardon. Savaş kutusu açıyoruz. Açtık. on dokuz altın. Bull güç puanı. Nita güç puanı. Bu kadar. Buradan bunlar çıktı. Büyük kutu açacağız şimdi. Açıyoruz. yetmiş altı altın. Nita güç puanı. Poco güç puanı. Geçen mega kutu bölümünde çıkmıştı Poco, hatırlıyorsanız. Bull güç puanı, aldıklarımız bunlar. Bir de elmas kazanacağız. Evet. otuz tane elmasımız oldu. on tane de bende vardı önceden. Bir dakika. Dükkana girelim arkadaşlar. Dükkandan bakalım. Bakalım özel bir şey alabileceğimiz bir şey var mı? Ona bir bakalım. Büyük kutu alabiliyoruz arkadaşlar. Tam büyük kutu alalım arkadaşlar. Bir tane daha paket açıyoruz. otuz sekiz altın. Bull güç puanı. Nita güç puanı. Ve karakter geliyor arkadaşlar. Karakter geliyor. Karakter ismi RİCO. RİCO duvarlardan seken bir dizi mermi ateşler. Süper saldırısı hedefleri delen daha uzun menzilli mermilerdir. Ve jeton katlayıcı çıktı arkadaşlar. İyi bir şey çıktı. Yani iyi ki açmışım. İşime yaradı. Savaşçılar diyorum. Gördüğünüz gibi RİCO. Hemen yeni karakterimizde bir tane savaş topu maçı yapalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Kısa olmasın diye bir tane maç yapalım dedim.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unut like atmanız ve kanalıma abone olmanız yeterli arkadaşlar. Değişik bir şey dedi RİCO galiba. Luke çok güzel. Galiba gol yiyeceğiz. Tabii ki de ben engelledim. Bir kere daha engelledim. Çok iyiyiz arkadaşlar. RİCO bayağı güçlü bir karaktere benziyor. Ama canı az arkadaşlar. <clears throat> Atamadık arkadaşlar. Ama takım arkadaşımız attı. bir sıfır öndeyiz. Bayağı güzel bir saldırı yaptık. İki kişi aynı anda öldürdük arkadaşlar. Ve bir gol daha attık. Ve maçı kazandık arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.